Herkese selamlar. Şu yükselen meselesini bir masaya yatıralım dedik ve irdeleyelim. Nedir yükselen? Ne zaman okunmalıdır? Neleri temsil eder? Hangi derde devadır? Bir bakalım isterseniz. Yükselen öncelikle natal haritamızda birinci evin kesiştiği noktadır deriz. Ve biz astrologlara orayı, haritayı çıkarırken de çok yardımcı olur. Saat aralıkları vermeniz bir astroloğa yükseleninizi bulmanıza yeterlidir. Web sitelerinde çıkaracağınız saatler arası ise yanlış olabilir. Çünkü doğduğunuz şehre veya ülkeye göre saat kayması vardır. Peki yükseleninizi bulmak birazcık şaibeli olduğuna göre bir uzmana gittiğinizde yükseleni size söylediğinde tipinizle ilgili öncelikle bilgiler vermelidir. Dolayısıyla yükselen önce tipinizi, daha sonrasında ise girdiğiniz ortamda ilk izlenimi anlatır. Örneğin bir koç burcunu elleriyle konuşurken bulamazsınız. Hatta ayaklarını vura vura yürür. Evet, doğru duydunuz. Eğer yükseleniniz koçsa ayaklarınızı vura vura yürürsünüz. Baskın bir ifadeniz vardır. Mağrur görünürsünüz. Boynunuz kalındır. Ve en önemlisi ise omuzlarınız geniştir. Bacak boyu ise bedenine göre nispeten daha kısadır. Koçlar belirgindir. En hassas oldukları vücutlarındaki bölümse baş bölümleridir. Ne de olsa koçtur. O yüzden de baş migren ağrıları genelde yükseleni koç olanlar çeker. Gelelim boğa burçlarına. Şimdi toprak burcu, yükseleni boğa olanlar Venüsyen olduğuna göre dolayısıyla güzel, alımlı, açık tenli, gözlerinin çoğu boğa burcunun yükseleni boğa olanın gözleri renkli. En önemlisi ise de zarif görünürler. Mesafeli ve mağrur dururlar. Aristokrat duruşları girdikleri her ortamda etkiler. Dolayısıyla da bir boğa burcunun tipini nasıl tanımlarsınız diyecek olursanız yüzü yuvarlaktır. Ağız, burun, kulaklar, dudaklar etli ve iridir, belirgindir. Özellikle yüz hatları belirgindir yükseleni boğaların. Bunda da ayrıca cinsiyette hani kadın erkek diye de fark eden de bir durum yoktur. Bu bilgiyi de verelim. Dolayısıyla boğa burcu olup da yükseleni yanaklarında gamze vardır. Ondan sonra gülümsediklerinde cazibelidirler. Muzip bakışları vardır. Gözleriyle konuşur. Çeneleri kısadır. Yüzlerindeki masum ifadeleriyle çabuk güven kazanılır. Kazanan burçlar arasındadır. Yükseleni boğa için başka neler diyebiliriz? Parmakları boğumludur. Güzel elleri vardır. Kilo almaya yatkınlardır. Boğa deyince kilodan bahsetmiyoruz. İştahtan, yeme içmeye meraktan bahsediyoruz. O yüzden yükseleni boğa olanın kilo almaya yatkınlığı, yuvarlak hatlarını Ve kol ve bacaklarda hem kısa hem de tombulluğu maalesef dile getiriyoruz. Ama dediğim gibi ilk görünüşte mağrur, masum ve narin bir ifade bırakır girdiği ortamlarda. Yükselen ikizler bıcır bıcırdır, elleriyle konuşur. Aynı anda 40 tane konuyu konuşarak, konuşarak yürüyen ve konuşarak sohbete başlayan ve hiç susmaksızın devam edene yükselen genelde ikizler deriz. İlk akla gelen tipi incecik, uzundur, zayıftır, orta boyludur. Kesinlikle kemik yapısı en önemlisi incedir. Kollar bacaklar uzundur. Vücut kemiklidir ama muntazamdır. Bir ikizler burcunu yükselen olup da çok kilolu diyemeyiz. Ancak natal haritasında başka etkenler vardır deriz. Yüzü genelde iri ve kemiklidir, köşelidir. Kadın veya erkek de burada fark etmez. Hatta Avrupa'yı bir yüz ifadesine sahiptir. Hoş ve zariftir. Üçgen biçimlidir yüz ifadesi de zaten. Gördüğünüz gibi yükselen deyince tipi anlatıyoruz ve girdiği ortamlarda ilk izlenimini anlatıyoruz. Konuşurken yükselen ikizlerin elleriyle bıcır bıcır konuştuğunu, havadan sudan her konuya entelektüel yapısının dahil olduğunu da unutmuyoruz. Geldik yükselen yengeçlere. Yükselen yengeçler için vücut tipinde hemen diyebiliriz ki vücutları oldukça belirgindir. Özellikle göğüs, kalça, kadın erkek fark etmeksizin belirgindir. Çünkü zaten yükselen yengeç demek yaz dönencesi demek burada. Baş yuvarlaktır. Burnun üstünde kesinlikle kemik falan vardır ki yükseleni yengeç olanlar genelde estetikle ilişkilidir. Dolayısıyla hatlar yuvarlak olduğunu, hatta bacakların ince olabileceğini kadar anlatırız. Yükselen yengeçler mesafeli görünür, mağrur görünür, kırılgan görünür, kapalı görünür. Hatta birçok kişi yükselen yengeç olanlara biraz soğuk galiba gibi <laughs> eleştirilere de maruz kalır. Halbuki yükselen yengeç öyle görünür, su olduğu için yükseleni aslında içeride tanıdığınızda bıcır bıcırdır, sahiplenir. Ses rengi biraz yumuşaktır, naif konuşur. O yüzden de kavga ederken ses yükselmiyor diye size sanmayın ki ağır laflar etmiyordur. Ağır laflar da eder. İri göğüslüdür söylemiştim zaten. Belirgin vücut hatları küçük ergenlik yaşlarından itibaren belirginleşir hatları da ergen ergenliğe giren yükselen yengeçlerdir, bunu da söyleyeyim. Zaten şöyle düşünebilirsiniz. Erken ergenliğe girenler genelde yükseleni öncü burç olanlardır. Bunu sadece yengeci de yorumlamayız. Yükseleni koç olan öncü burçtur. Aynı zamanda terazi, oğlak ve yengeçtir. Onlar da lütfen unutmasınlar. Erken ergenliğe girdiklerini şöyle bir hatırlarlar. Yükselen aslan burcunun tipi boylu posludur, enine boynadır. İşte zaten İlk tarımı keşfettiğinde insanoğlu burç takım yıldızlarını neye benzetmiş? Neden aslana benzetmiş? İrili, iri, boylu poslu, endamlı, kafa özellikle belirgin, omuzlar geniş, genelde kalçaları dar, etli, hatta sıkı cilde sahip olan yegane burçtur aslan yükselen olanlar. Bir aslan burcu yükseleni ortama göre davranır. Hemen o ortamı kavrar. Eğer o ortam coşkuluysa coşkusunu koyar. Mesafeliyse hayatta kuyruğunu indirmez. Gayet mağrur görünür. Konuşmaları nettir. Bakmayın sessiz durduğuna yükselen aslanların bir konuşur, pir konuşur diyebiliriz. Elleriyle konuşur. Kendinden emin kelimeler kullanır. Yürüyüşü keskin ve sakindir. O yüzden de bir aslan erkeğinin böyle salına salına yürümesiyle aslan kadının salına salına yürümesi arasında pek bir fark yoktur. Geldik yükseleni başaklara. İşte onlar pimpirikli. Burcu başak olunca pimpiriklilik burada da devreye giriyor. İnce, düzgün, temiz, zarif bir görüntüye sahiplerdir. Toprak burcu oldukları için ciltleri toprak rengidir. Yorgun olduklarında hemen yüzlerine yansır, yüzleri soluklaşır. Üzüldüklerinde, hastalandıklarında bir yükselen başağı hemen anlarsınız. Beti benzi atar deriz. Vücut kısımları incedir, elleri çok güzel, narin, hassastır, tırnak yapıları geniştir. Özellikle bel bölgesi incedir. Yani orası bel bölgesi, bilekleri, el bilekleri, ayak bilekleri kesinlikle incedir. Ten rengi koyudur ya da koyuya, toprak rengine doğru açılır ve pürüzsüzdür. Güzel görünümlüdür. Özellikle başak erkekleri yükseleni başaksa daha bebek görünüşlü dediklerimizdendir. Temiz, nuru pak dediğimiz kişiler arasına girer yükseleni başaklar. Geldik yükselen terazi. Güzeldir onlar, güzeldir. Tarkan gibi, Hülya Avşar gibi, Burcu Esmersoy gibi. Dolayısıyla bunlar hem terazidir hem yükselen terazidir. Ve orantılıdır, güzellerdir, renkli gözlerdir, ciltleri parlaktır ve yükselen terazi isim de verdiğime göre artık burada yükselen de dolayısıyla yükselen terazi olanın zaten görünüşüyle derdi olması imkansız gibi bir şeydir. En çok da kendiyle uğraşandır yükselenler arasında. Yüzünde bir sivilce çıksa en çok dert eder. Tabi güzel olunca tabi sivilceye de dert edebiliyor yükselen teraziler. Erkekleri yakışıklıdır, kadınları güzeldir. İsimlere göre söyledik ama eğer son yıllarda işte kanlı ay tutulmaları terazilerde gerçekleşmişti hatırlarsanız. Oralarda kilo aldım, İşte bir takım deformasyonlardan geçtim diyorsanız kendinize bu aralarda yatırım yapacaksınız deriz. Giyimine düşkündür yükselen terazi olanlar. Giysilerinde renk uyumuna çok dikkat ederler. Hani şöyle dolabına meraklı dediklerimiz genelde yükselen teraziden çıkar. Erkekleri farklı giyinmeyi sever. Bunları dener. Yükselen erkek olanlar genelde biraz fenomen gözükür. Yükselen terazi kadınları ise çok havalıdır ve yükselen terazi olduğu için de kıskanılır. Yapacak bir şey yok. Yükselen terazi kıskanılıyorsunuz. Geldim yükselen akreplere. Mesafelidir o su. Yükseleni yengeç gibi. Genellikle orta veya kısa boylu olurlar. Kalın biçimli göz yapıları vardır. Bakışları keskindir. O yüzden de derler ya hani bir akrep burcunu bakışından tanırsınız. Yükselen akrep olunca böyle oluyor. Mesafeli görünür. Suların hepsi öyle. Balık için de biraz aynı şeyi söyleyeceğiz. Boynu kalındır. Bedensel görünümü çok güçlüdür. Ne kadar minyon olsa da akrepler aslında sağlıklı ve dinç görünürler. Onlar da kendi sıkıldıklarında, üzüldüklerinde çok rahat belli olur yüzlerinden. Genelde açık tenli olurlar. Gözler, bakışlar süze süze konuşurlar. İlla gözleri renkli olacak diye bir akrep yükselene iddiam yok ama kesinlikle süze süze konuşurlar. Hani gözlerimi süzüyorum diyen bir akrep burcu erkeği, bir de akrep burcu kadınıdır. Gözleriyle konuşur deriz biz onlara. Seksidirler, çekicidirler. Şeytan tüyü var deriz yükselen akrep olanlara. Ve keskin konuşurlar. İlk girdikleri ortamda ortamı önce izlerler. Daha sonra tepkilerini ortaya koyarlar. Yükselen yay burcu narin gözükür, eğlenceli gözükür. Vücut dili sadece elleri değil birçok vücut dili konuşan, hareketli, kıpır kıpır, hiperaktif gibi görünen bir özelliğe sahiptir. Uzun boyludur, ince ve düzgün yapıya sahiptir. Geniş omuzlara, sportif bir yapıya sahiptir. Kilo almaya yatkındır. Kadın erkek fark etmez, birazcık göbek yapmaya müsaittir. Özellikle ileriki yaşlarda yükseleni yay olanlar kilo almaya yatkındır. Ki erkekleri de zaten yükseleni yay göbekli olur diye de küçük bir not düşelim. Çünkü yükselen yay demek, yay demek iki yöneticiye sahip olmak demek. Hem Neptün hem Jüpiter olunca yeme içmeyi çok severler ve dolayısıyla ileri yaşlarda yemek hayatlarının önüne geçer diyebiliriz. Hayattan da keyif alan yegane burçlardır yükselen yaylar. O yüzden de çok seyahat eder. Burcu yay olan belki çok seyahat etmez. Oradaki yanlış bilgiyi de düzeltelim ama yükselen yay olan yerinde durmaz diyebiliriz. İşlerini de başkasına yaptırır. Hani giderken mutfağa mı gidiyorsun, gelirken su getir dediğimiz kişiler genelde <laughs> yükseleni yay olanlardır. Çillidirler. Bir kere şöyle küçük bir bilgi verelim. Yay burcu olup da yükseleni çilli olmaması pek mümkün değil gibidir. Dediğim gibi haritasında ekstrem bir durum vardır.
Dudakları incedir. Yükselen oğlaklara geldik. Tipi bellidir. Keskin bakar. Kadın erkek demeden çatık kaşlıdır. Halbuki öyle davranmasa da çatık kaşlıdır. Orta boyludur. Eller küttür, kısa parmaklar vardır. Kemik yapısı ne kadar ince olursa olsun dolgun görünür, iri görünür, yuvarlak hatlı görünür. Göğüs yapısı dardır, bacakları kemiklidir. Hatta birçok kadın erkek demeden hareketli işte çalışan bir yükselen oğlaksanız kaslı görünürsünüz. Ve tabii ki mesafeli görünür. Toparlayıcıdır. Yükselen oğlak çok güzel sizdeki eksiği görür. Bu kolyeniz mi kaymış? Makyajınızda bir taraf eksik miymiş? Ya da renkleri mi ayıramıyorsunuz? Yükselen oğlak size orada hemen tık diye yardımcı olur. Ne de olsa yönetici gezegeniniz Satürn'den oradan feyz alıyor. Değişik bir yüzü vardır. Fotojeniktir. Güzel değil demiyoruz, çirkin de demiyoruz tabii, yanlış anlamayın. Farklı bir yüz ifadesi vardır. Sıra dışı görünür. Onu gündelik işte ülkesine, ırkına göre de yorumlayamazsınız. Bir Oğlak Burcu'nun yüzü altıgen bile ya da işte daha köşeli olabileceğini de iddia ederiz. Etkileyicidir. Yükselen oğlak olup da etkileyici olmayan yoktur. Ama korkutur önce kendinden, kaygılandırır, huzursuz eder karşı tarafı. Genelde yükselen erkek, yükseleni oğlak olup erkekler sakal, bıyık, işte kellikle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilir. Burada da küçük bir bilgi de verdik yükselen oğlak erkeklerine. Geldim yükselen kova burcuna. Yükselen kova burcu olunca meraklı çıkıyor tabii. Kıpır kıpırdır. Girdiği ortamlarda, düğünde, seremonide, doğum gününde, cenazede anlarsınız onu. Hep bir şeyler yapmaya çalışır. Vücut dilinden de ortaya koyar kendisini. Dur otur burcu yükselen kova olunca çıkmıyor maalesef. Tipine gelecek olursak da cilt tipi çok güzeldir. Ergenlikte biraz zorluk çekerler. Eğer ergenliği ağır geçmiş bir yükselen kovaysanız cildinizde bazı bir takım sorunlar vardır ama normalde kadife gibi bir cildi vardır diyebiliriz. Yükseleni kova erkekler daha minyon ve küçük görünür. Özellikle yüzleri veya tipleri yaşıtları yaşını göstermezler. Yaş almaz deriz onlara. Yuvarlak hatlıdır kadın da erkeği de. Uzun suratlıdır. Yanı sıra da kova yükselen olunca biraz da hararetli bir tipe sahiptir. Elleri küçüktür yükseleni kova olanlar. Kadın erkek fark etmeksizin. Ve yükseleni kova olanlar 2021'den sonra ne kadar biz doğalız, naturaliz dese de estetiğe merak salacak. Burada küçük bir not da düşelim. Özetle farklıdır, Avrupai'dir ve Kendine göre de bir ışığı vardır. Çekicidir, cazibesi vardır deriz. Ve geldik yükseleni balık olanlara. Su soluk görünür. Bunu hani biz az önce farkındaysanız yengeçte ve akrepte de konuştuk. Çünkü yükselendir. Yükselen ilk izlenimdir ve tipi, somutu temsil eder. Kısa boylu gibi durur, çabuk kilo alabilen gibi durur. Etli ve yumuşak ve bir ses tonuna sahiptir. Etli görünür işin açıkçası. Kilo almaya yatkındır. Onun da iki yönetici gezegeni vardır. Kolları ve bacakları uzundur. Ama oğlak yükselenden daha uzun değildir. Onu da söyleyeyim. Yükseleni oğlak olanlar da özellikle kollar konusunda ve eller konusunda biraz ebatlıdır. Yükseleni balık olanlar mesafelidir. Sessiz görünür. Kadına da erkeğine de kimseye zarar vermez gibi durur. Zarar vermez ama o sizin yorumladığınız kadar da pısırık değillerdir şimdi açıkçası. Dolayısıyla yükseleni balık olanın farklı göz rengi vardır. Ne yeşil dersiniz, ne mavi dersiniz, ne kahve dersiniz, ne ela dersiniz. Değişik renkli gözler genelde balık burçlarından çıkar. Yaş ilerledikçe kilo da fazlalaşan burçlardan birisidir. Tıpkı yayda söylediğimiz gibi onun da iki yönetici gezegeni olduğu için balık burçları ileriki yaşlarda özellikle göbek bölgesine dikkat etmeleri gerekir. Sabah saatlerinde biraz hülyalı olur yükseleni balıklar ve biraz keskin konuşur. O yüzden de sabah burcu, yükseleni balık olan sabah burcu değildir diye de küçük bir bilgi vereyim. Dolayısıyla bundan sonra yükseleninizi okurken özellikle gezegen hareketlerinde, örneğin Jüpiter yayda, yükseleni yay olanlar özellikle Jüpiter retrosunda, Jüpiter hareketlerinde okuyabilirler. Ama yükseleninizde büyük bir olay geçmiyorsa her gün yükseleninizi okumak yerine ay burcunuzu okumanızı her zaman tavsiye ediyorum. Eğer estetikle ilgili kararlar alacaksanız da tabii ki yükseleninizden yola çıkmanızı da öneriyorum. Sevgiler.